Kuka koş.
Takıldı.
Helal.
Dikkat.
Görüş kısıtlanıyor.
İnfosu yok. Lamba lamba lamba.
Burada burada burada.
Lambada lambada.
Helal.
Tamam bırak kanka. Ya da devam et ya da devam et.
Burası var.
Omen hala burada.
Gözlerini A'da
Kanka bir canım var.
Eğil.
Hadi 65 65 ikisi de low.
Ayakta kalan son. Spike A'da düştü. Yük kalmadı. Bir düşman kaldı.
Oha.
Ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Backside dikkat.
Tepe atıyorum, tepe atıyorum. Tepe at. Adamsın.
Seni.
Kanka time yok zaten.
Göze geldi.
80 hadi trade'e çıkın.
Ayakta kalan son.